www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Sayın Valim, Sayın Millet
Bismillahirrahmanirrahim.
Biz nerede bulunuyoruz? Hazreti Eyüp'ün huzurunda bulunuyoruz. O ne hastalıklarla karşı karşıya kalmış. Başımız ağrır, ilacın envaisini gidip eczaneden alırsınız. Vardır bunda da bir gerekçe. Biraz sabredelim, yok. Çocuksa ağlamaya başlar, hanımsa beye nazlanmaya başlar, beyse hanıma nazlanmaya başlar. Ya netice itibariyle bir başını ağrımış yani ne olacak ki? Ağırmayı ver de kimseye de ağırlık yapma. Hayır. İlle de bir başkasına sıkıntı veririz. Ama Hazreti Eyüp neler çekti neler, o hastalıklara karşı zaferi sabırladır. Bize örneği sabır taşı oluşundandır. Onun için bu kadar insan ve insanlık Hazreti Eyüp'ü ne yapmıyor? Unutmuyor. Dünya yaşadıkça da unutulmayacak. Çünkü ana umdelerden bir örneği bizim önümüze sergilediği için. Sabreden bir olay karşısında bir adam, bir kadın, zannetmeyin ki zayıf olduğu için sabrediyor. Sabır zafiyetin nedeni değil. Ya çok zayıf olduğu için sabretti. Bak ben bir tokat çaktım adama, adam bana vuramadı. O vuramamasını güçsüzlüğe bağlama, belki de sabrediyor adam. Belanı başka yerden bul diyor sana. Sen ne zannediyorsun? Nasıl bak benim gücüm yetti buna diye zannediyorsun. Ah be, bu sabrı anlasak aslında her şeyi anlayacağız ya. Şimdi demek ki sabır bir zafiyet değil. Sabreden insan güçlü ve karakterli bir insandır. Onurlu bir insandır. Şahsiyetli bir insandır. Bunu unutmayalım. Şimdi biz ne yapıyoruz? Özellikle Şanlıurfa milletvekili olarak söylüyorum. Gün olmuyor ki Şanlıurfa'dan bir haber almayalım. İki aile arasında meydana gelen tartışmadan dolayı bir amcaoğlu bir tarafta, bir dayıoğlu bir tarafta öldürüldü. İki günde bir haber almayalım ki arazi ihtilafından dolayı bir metre buraya geçtim, bir metre ben geçtim diye komşular arasında cinayet işlenmesin. Bunları yaşıyor muyuz? Ben Şanlıurfa'ya geldiğim günden beri en çok Benden istenen önemli görevlerden bir tanesi de ne olur şu kan davalarını barıştıralımdır. Kardeşler, ne oluyor bize Allah aşkına ya? Sabır peygamberi Eyüp Aleyhisselam'ın kabrinin, naaşının burada olduğu bu güzel coğrafyada bu sabırsızlık nedir ya? Bu tahammülsüzlük nedir? Bu hoşgörüsüzlük niye? Yakışıyor mu bize? Yakışmıyor. Sabırlı olmak durumundayız. Tahammüllü olmak durumundayız. Canı Allah verir, canı Allah alır. Hayatı Allah verir, son noktayı da Allah koyar. Buna müdahale ettiğiniz zaman sizi kurtaracak hiçbir güç yoktur. Bunu bilmenizi istiyorum. Ebedi hayatınızı mahvediyorsunuz demektir. Onun için sabır şehri olan Şanlıurfa'dan sabrı tavsiye ederken önce bizim güzel örnek olmamız gerekiyor. Bizim güzel örnek olmamız için bizim sabırlı bir toplum olmamız gerekiyor. Sabırlı bir aile olmamız gerekiyor. Ben bu 10.sü düzenlenen Dünya Sabır Günü'nde bu bilinçli arkadaşların, değerli dostlarımızın, Şanlıurfalıların bir araya geldiği inancı içerisindeyim. Buna inandığınız için, bu değerlere inandığınız için siz bir araya geldiniz. Ve herkese de sabrı tavsiye etmenizi ben de tavsiye ediyorum.
Shigeru Kikuma.
Ben biraz cimriyim ona göre.
Al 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 al.
Getir.
Al
Tamam hadi.
Sayın Bakanım.
Az olmuş az.
Şimdi fazla oldu.
Geç abi, geç, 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 geç. Gel.
Haydi bakalım.
A, S, S, A, S.
Geçen hafta geldik, katliam oldu burada.
Anne, anne.
Ses deneme ses. Ama yapacak bir şey yok. Sabretmek lazım. Daha çok sevap kazanacaksınız.
واذكر عبدنا
الشيطان بنصب وعذاب.
Government of Japan yetkisi buyurun.
Bütün Japon halkı adına hepinize teşekkür ettiğini söyledi.
Çok teşekkür ederim.
Kabadayı. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bizlere de örnek olmasını diliyoruz. İletelim. Sayın Başkanım, Sayın Başkanım Altun seni davet ediyoruz. Bir özel ödülünü Sayın Bakanımıza takdim etmek üzere.